Şeker hastalığı ve kronik yaralar modern tıbbın en zorlu sorunlarından biri olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle diyabetik ayak yaraları tedavisi güç olan komplikasyonlar arasında yer alırken bu alanda kök hücre tedavisi umut verici bir çözüm olarak dikkat çekiyor. Peki kök hücre tedavisi nedir ve hangi alanlarda kullanılmaktadır?
Kök hücreler esasında insan vücudunda bulunan tüm hücrelerin bebek hali. Tam anlamıyla bu. Bu bebek haldeki hücreler diğer hücrelere dönüşebilen, diğer yapılara dönüşebilen hücrelerdir. Bu kök hücreler son zamanlarda literatürle birlikte desteklenerek birçok alanda kullanılmaya başlandı. Tabii ki biz ortopedi cerrahlarının da birçok alanda eli ayağı, yani bizi destekleyen yapılar oldu. Kök hücreler mezenkimal kök hücreler şeklinde oluyor. Yani insan vücudunda karın yağında olabilir, kemik iliğinde olabilir. Bir de bebeklerden elde ettiğimiz, yani otolog olmayan alloblastik dediğimiz kök hücreler de var. Bebek kordon kanından elde ediyoruz bunları. Peki biz ortopedide nerede kullanıyoruz? Son zamanlarda eklemde özellikle kullanıyoruz. Çünkü bu hücrelerin değişim üzerine ciddi etkileri var. Eklemdeki etkinlikleri ancak literatürde bir miktar karşılaştırmalı çalışmalarda hala soru işaretleri var. Fakat en etkin yer diyabetik ayaktaki yaralar gibi, kronik yaralar gibi alanlar. Bu alanlarda yara çevresine uygulanmalarda oldukça yarayı hızlı bir şekilde geliştiren ve yara kapanmasına destek olan ciddi ürünlerdir.
Kök hücre tedavisi hasar gören dokuların onarılmasını teşvik ederek yara iyileşmesini hızlandırabiliyor.
Nasıl diyoruz ya, diğer hücrelere çevrilebiliyor. Bunlar da cilt hücrelerine dönebilme potansiyelleri çok fazla. Ondan dolayı kronik yaraysa, özellikle diyabetik hastalar gibi, diyabetik yaralar gibi ise bu yaraları uyguladığımız zaman hızlı bir gelişim görmeye başlıyoruz. Aynı zamanda bu kök hücrelerin içinde egzozom dediğimiz ve dokuları hızlı bir şekilde iyileştiren birçok faktör var. Çoğu zaman biz kök hücre uyguladığımız yaralara bazen amniyon zarı dediğimiz bebeklerden alınan plazenta zarını da uyguluyoruz. Hem enfeksiyonu azaltıyoruz, aynı zamanda altındaki kök hücrelerle diğer kök hücrelerin beslenmesini sağlayıp yaranın çok hızlı bir şekilde kapanmasını ve iyileşmesini, aynı zamanda böyle skar dediğimiz bazen kötü dokular oluşuyor. Onsuz iyileşmeyi görmek istiyoruz.